Ben Hakk'ın rahmetine kavuşunca Ekrem'cim Seval denen bu üzümlü kekle evlenecek gidip de biliyorum, biliyorum. Kadın benim biricik yavruma, Kıvılcımıma nasıl davranacak kim bilir. Evet, evet. Bu kadını arayıp aradaki buzları eritmem lazım. Ah! Başka çarem yok. Aramalısın Aslı. Topla kendini. Hadi, hadi. Evet. Alo, Seval Hanım'la mı görüşüyorum? Merhabalar efendim. Ben Aslı Aykar. E, a, a, Ekremciğinizin, Ekremciğinizin karısıyım ben. Evet, e, Seval Hanım lütfen istirham ederim. Şimdi böyle tanımıyormuş gibi davranmanıza hiç gerek yok gerçekten. E, sizinle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor benim.
Aslanım size bir şey söylemem lazım.
Ay, şimdi telefonla konuşuyorum. Daha sonra söylersin. Seval Hanımcığım, e, sizinle konuşabilmem için Ekrem'le olan ilişkinizi açık yüreklilikle kabul etmeniz lazım. Aksi
Aslanım alabilir miyim? Bir şey söylemem lazım.
Ay Zülfikar ne yapıyorsun? Manyak mısın? Ver şu telefonu.
Hayır efendim, benim söyleyeceklerim daha önemli.
Canım ben de önemli bir şey konuşuyorum. Bak gider ayak kovdurtturacaksın kendini. Ver şu telefonu diyorum.
Bakın Aslanım, Seval Hanım'la Ekrem Bey arasında herhangi bir ilişki yok.
Ama nasıl yok canım? Ben kendi gözlerimle gördüm onları. Ha, sen Seval denen kadını nereden tan... Ha, tabii. Onlar buluşacakları zaman kadını getirip götüren sendin değil mi? Ah Ekrem, ah, ah. Ben yolcu olmayacaktım da sana bunların hesabını soracaktım.
Aslanım, Seval Hanım aslında benim sevgilimdi.
Tabii, anladım.
Oh be.
Doğruyu söyle bana. Ekrem sana kaç para verdi suçu üstlen diye ha? <laughs> Gerçi bunların da hiç önemi yok artık.
Aslanım sürekli yanlış anlıyorsun. Ya tamam özür dilerim, ben yanlış anlatıyorum belki. Aslanım bakın. Ee, ben bir gün bir bayanla tanıştım. O bayan e, bana adının Seval olduğunu ve iş kadını olduğunu söyledi. Ben de bunun altında ezildiğim için öyle bir eşeklik yaptım. Böyle şoför olduğumu söylemedim. Ben de dedim ki ben de Ekrem Aykar, iş adamıyım dedim. Öyle bir tanışma oldu.
Yani Seval gerçekten senin arkadaşın mı?
Hayır efendim. Yani aslında benim arkadaşım da benim arkadaşım olan ismi Zübeyde. Yani o bana kendini Seval diye tanıtmış. Ondan sonra da ben de Ekrem falan olunca e, karışıklıklar oldu. Ben çiçek yolladım, ona gitti. O da bana işte kek yapmış yollamış geldi falan.
Ne? Ya, o gelen kek sen... Aa, Ekremciğime gelme. İnanmıyorum sana. Yuvamızı yıkıyordun resmen Zülfikar.
Efendim biliyorum, çok özür dilerim. Büyük eşeklik ettim, hata yaptım. Zaten bu hatanın bedelini de ben çok büyük bir tokatla ödedim. Yapmayın ne olur, affedin.
Tokat mı?
Evet, benim o arkadaşım olan Zübeyde beni terk etti biliyor musunuz efendim? Hem de niye olduğunu biliyor musunuz?
Ay niyeyse niye canım, bana ne? Şimdi burada oturup sana bir de Güzin ablalık mı yapacağım ha? Ver şu telefonu, ver. Allah'ım ya Rabbim.